Bu dört sinyali aldığınızda kadın sizi kesinlikle istiyor. Bir kadının sizden hoşlandığını anlamanız için şuna dikkat edin. Size uyuyor mu? Yani diyelim bir mesaj attınız ve kahve içmeyi ya da herhangi bir başka buluşma önerdiniz. Bahane mi sayıyor, oyalıyor mu ya da hemen bir an önce o da sizi görmek istiyor mu? Mesajları bu hafta zor, çok işim var ya da bu hafta olmaz ama belki haftaya olabilir gibi mesajlar yazıyorsa unutun gitsin. O da sizi istiyorsa ne yapıp edip sizin için zaman yaratacaktır. Ya da diyelim buluşmayı kabul etti ve restoranda oturuyorsunuz. Eğer bileğinde bileklik ya da parmağında güzel bir yüzük varsa bilekliğini yakından görebilir miyim diye sorup elinizi uzatabilirsiniz. Eğer o da uzatır ve elinizin onun eline değmesine ya da tutmanıza izin verirse o zaman bu da sizden hoşlandığı, daha doğrusu size boş olmadığının bir işaretidir. Yakınlığa izin veriyor. Uyuyor olma ile bunu kastediyorum. Yani sizin bir mesajınıza olumlu cevap ya da bir hareketinize pozitif karşılık olduğunda size uyuyordur ve bu sizin için çok iyi bir sinyaldir. Ama beyler bu tür hareketlerde çok nazik ve itinalı olun ve hemen genel bir yaklaşmaya izin olarak kabul etmeyin. Yani kadınlar sizden hoşlanıyorsa çok fazla zorluk çıkarmaz, size kolaylık sağlar. İkinci sinyalimiz rahatlık. Eğer bir kadın sizin yanınızda rahat ise o zaman sizden hoşlanıyor olma şansı çok yüksektir. Konuşurken sizinle en az üç ila beş saniye arasında göz temasında bulunuyorsa ve konuşurken siz ona biraz yaklaştığınızda kendini geri çekmiyorsa size karşı boş değildir. Bundan dolayı beden dilini okumayı mutlaka öğrenmelisiniz. Yoksa kadınlarla ilgili daha baştan hata yapar ve onu daha kazanmadan kaybedersiniz. Ayrıca şuna dikkat edin. Sizinle buluştuğunuzda her iki dakikada bir telefonunu eline alıp bir şeyler yazıyor ya da saatine bakıyorsa sizin yanınızda rahat hissetmediği ve varlığınızdan hoşlanmadığı anlamına gelir. Buna da dikkat edin. Eğer lavaboya gittiğinde çantasını yanına alıyorsa o zaman da sizin yanınızda rahat etmediği ve güvenmediği anlamına gelebilir. Bu tür durumlarda zaman kaybetmeyin derim. Çünkü zamanımız en değerlimizdir. Nazikçe artık kalkmanız gerektiğini söyleyin, garsonu çağırıp hesabı ödeyin ve kapının önünde nazikçe vedalaşıp ayrılın. Size ilgisi olmayan bir kadınla vakit kaybetmeye değmez. Üçüncü sinyalimiz ise kadın tarafından polarizasyon testine tabi tutulmaktır. Kutuplanma olarak adlandıralım biz bu testi. Böylece daha anlaşılır olabilir. Yani kutuplanmada kadın size bir yem atar. Mesela siz bir iltifatta bulundunuz ve kadın size şöyle dedi. Sen kim bilir kaç kıza böyle diyorsundur. Ya da hep bu iltifatı mı yapıyorsun kadınlara?
Böyle bir test ile sizin böyle durumlarda ne gibi reaksiyon vereceğinizi test eder. İki imkan vardır. Bir, ya tamamen konuyu dağıtır ve kontratak yani karşı atak ile konuyu dağıtırsınız. Ya da iki, esprili bir şekilde evet hep böyle yaparım. Hatta yarım saat sonra bir başka bayan ile buluşacağım ve ona da aynısını söyleyeceğim diyerek gülersiniz. Unutmayın, kadınlar espri anlayışı gelişmiş erkeklerden hoşlanır. Ayrıca kadın size tatlı tatlı takılmaya başlarsa da bu iyi bir sinyaldir. Görmezden gelmeyin ve tatlı takılmalara devam edin. Tabi burada da yine sakın ipin ucunu kaçırıp aşağılama moduna girmeyin. Dördüncü sinyal yaklaşma. Şunu asla unutmayın. Kadınlar feminin enerjilerini doğrudan kullanmaz. Size sinyaller yollar ve sizin harekete geçmenizi bekler. Sizden hoşlandığı zaman bu sinyalleri yollamaya başlar. Diyelim fitness kulübünde idmandasınız ve bir bayan sürekli sizin yakınınızda bulunan aletleri kullanıyor. Normalde bayanların pek kullanmadığı aletler olduğunda daha da dikkat çekici. O zaman emin olun bu kadın size yaklaşmak ve sizin de onu fark etmenizi istiyor. Ya da diyelim bir kafede ya da kütüphanedesiniz ve etrafta birçok boş yer olduğu halde size yakın bir yerde oturduğunda fark edilmek istiyor. İşte şimdi sizin hamle zamanınız. Hepinize başarılar dilerim. Her zaman bilinçli yaşayın ve adımlarınızı ona göre atın.